Başkanım. Günaydın, günaydın başkanım benim.
Oo günaydın. Günaydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet bugün yine güzel bir gün. Seher vakti balonlar uçuyor.
Evet.
ATV'ler koşuyor. Her taraf şenlikli.
Evet.
Bugün burada evet balonlar havalandı.
Balonlarımız havalandılar. Evet.
Şimdi Göreme'den devam edeceğiz. Kaledibi mevki, Kaledibi'nden Kılıçlar Vadisi, Kılıçlar Vadisi'nden çıkacağız. Maskemize inip tekrar geri geleceğiz inşallah.
Evet.
Yaklaşık
8 kilometre mi olur?
Valla bilmiyorum gayrı. O yürüyüşümüze bağlı. 8 mi olur?
Evet.
18 mi olur?
Evet. Toplam 16 kişiyiz bugün arkadaşlar. Bakın. Günaydın, günaydın abilerim benim. Günaydın. Evet.
Selami abi sana bir tane çubuk alalım ya şöyle. Videoyu çekmek için.
Doğru söylüyorsun.
Daha yukarıdan. Yakışıklı Selami abim benim.
Evet. Evet. Bakın arkadaşlar. Balonlar birazdan gökyüzünü tamamen kaplarlar. Bugün hafta sonu biraz daha kalabalık.
www.selamibaba.com.tr
Evet. Kalın sağlıcakla dostlar.
Evet. Hayırlı sabahlar dostlar. Hayırlı sabahlar. Selam.